Asya'nın Sesi kanalından herkese merhabalar. Ankara Üniversitesi Sinoloji Bölümü öğrencilerinin, Koreanoloji Topluluğu'nun, Japonya Kültürel Etkileşim Öğrenci Topluluğu'nun hazırlamış olduğu Uzak Doğu Kültür Günü'ndeyiz. Öğrencilerin hazırlamış oldukları sahne performanslarını, standları ve workshopları sizler için görüntüledik.
Bugünkü etkinlik üç Uzak Doğu ülkesinin de birlikte böyle kültürlerini ortak paydada buluşturduğu güzel bir etkinlik oluyor. Kore dilinin de, Japon dilinin de, bizim sinolojinin de tezgahlarımız, standlarımız mevcut. Biz de geleneksel Çin dansı yapacağız. Geleneksel Çin dansından sonra e, Kore dansımız da aynı zamanda olacak. İkisinde de olacağım, sizleri de beklerim.
Merhabalar, ben Sinoloji öğrencisiyim. Üçüncü sınıfta okuyorum. Ee, bu bugün standımızda Pekin Operası'nı, e, bu hulusu adı verilen su kabağından yapılan özel bir Çin flütünü ve kağıt kesme sanatını tanıtıyoruz. Ee, burada görmüş olduğunuz Pekin Operası maskeleri her karakterin kendine özgü e, karakterini ve karakteristik özelliklerini tanıtacak şekilde boyanmış. Ee, burada Pekin Operası'nın atası olan e, Kunçu hakkında yazılmış bir kitabımız var. Burada hepsi tek tek elle özenle kesilmiş çok ince kağıtlardan kağıt kesme sanatı örnekleri var. Ee, bunlar maymun yılında yapıldığı için hepsi maymun görsellerinden oluşuyor. Bu şekilde.
Merhabalar, ben İsmail Emirkan Aslan. Hindoloji birinci sınıf öğrencisiyim. Burada geleneksel Çin kıyafetlerimiz var. Burada gördükleriniz Qipao, üstümdeki ve burada gördüğünüz de Hanfu oluyor. Bunlar Çin'in geleneksel kıyafetleri. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Özgür. Arkadaşım Zeynep'le birlikte Ankara Üniversitesi Japon Dili ve e, Japon Dili ve Edebiyatı öğrencileriyiz. E, bugün burada Asya e, Günleri etkinliği adı altında Japon bölümünün e, oyuncak ve sergi standında bulunuyoruz. Bunların hepsi bize bölümümüzdeki e, bölümümüzden mezun olmuş ya da şu anda Japonya'da olan öğrenci arkadaşlarımız tarafından getirilmiş Japon oyuncakları ve e, eserleri. Burada gördüğünüz gibi fasulye oyunumuz var. E, kurmalı oyuncaklarımız var, teneke oyuncaklarımız var. E, Japonya'da kullanılan, e, yılbaşında kullanılan, özellikle yılbaşında kullanılan e, eşyalar var. Bazıları tanrılara adanıyor, bazıları çocuklar için kullanılıyor. Çeşitli eşyalarımız mevcut. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Burak Talha Arslantaş. Bu da arkadaşım Duru İmre Kurt. Ankara Üniversitesi Japon Dili ve Edebiyatı öğrencileriyiz. E, J I K E topluluğunda Origami Kulübü'nde görev alıyoruz. Ben başkan yardımcısıyım. Bugün Ankara Üniversitesi'nin ana kampüsünde Kültür Günü adı altında hem origami sergimiz var hem de arkadaşlarımız için workshop düzenliyoruz. Öğrenmek isteyenlere ve bilmek isteyenlere. Şimdi buraya gelen arkadaşlarımıza şu an turna katlıyoruz. Turna kuşu katlamanın origamide çeşitli değerleri var Japon kültüründe. Bununla alakalı bir iki ufak hikaye var ve ayrıca işte bin, bin adet turna katlarsanız bir dileğinizin gerçekleşeceğine dair de bir efsane var. En klasik katlamalardan bir tanesi olduğu için de bugün arkadaşlara bunları gösteriyoruz en temelinde. Bu da diğer arkadaşlarımızın yaptığı çalışmalar, mezunlarımızın ya da bu dönem birlikte çalıştığımız arkadaşlarımızın katlamaları. Zaten az önce yaptığımız katlamalardan dolayı kağıt yerine oturuyor, istediğimiz yere oturuyor. Ve sonra da yukarıdan katlıyor.
Merhaba, ismim Sedef Damla. Ee, Japon Dili ve Edebiyatı öğrencisiyim. Burada e, topluluğumuzun Papercraft kulübünün standını açtık. E, Papercraft nedir? E, keserek, katlayarak, yapıştırarak oluşturduğumuz figürler. Gördüğünüz gibi hayvan figürleri olsun, hani dizi film karakterleri olsun, böyle mimari yapılar olsun. Bu şekilde gönlümüz estince çalışıyoruz. Tamam.
Merhaba, ben Güldane Gültekin, Kore Dili ve Edebiyatı ikinci sınıf öğrencisiyim. Burada Kore kültürünü, Kore alfabesi olan Hangul'ı ve Türkiye'deki aralarındaki ilişkiyi anlatmak için buradayız ve tanıtmak için. Burada gördüğünüz üzere Kore alfabesi olan Hangul'ın cümle oluşturma yapısını ve kelime oluşturma yapısını anlatıyoruz. Burada Kore edebiyatından olan kitapları tanıtıyoruz ve burada da insanlara Korece nasıl kendi isimlerini yazabilirler, cümle oluşturabilirler onu anlatıyoruz kısaca. Teşekkürler.
啊，今天的活动呢是叫远东日，我们中国这个他们这个安卡拉大学汉学系是其中很重要的一个组成部分。大家看到有中国非常多的一些元素，比如说有熊猫啊，春节的一些元素服啊，看这些姑娘们都很漂亮，穿这么漂亮的衣服哈，这都是让展现了一下我们中国的文化。
Bugün burada Ankara Üniversitesi öğrencileri bu şekilde güzel kıyafetler giyerek Çin'in geleneksel etkinlikleriyle, Chunjie malzemeleriyle burada bizi temsil ediyorlar.
而且刚才大家也看到有太极表演呀，这些都是我们中国很传统的一些文化。我们特别希望土耳其的民众呢，对中国的文化呢有所了解。
Daha yeni e, gördüğünüz gibi bir Tai Chi şey oldu etkinliği. E, bu bizim Çin'deki geleneksel bir dansımız. Herkes çok seviyor.
这个土耳其的茶也很很有名，中国的茶也很有名。我们也特别希望通过这种很多的文化之间的交流，增加中土民众之间的互相的了解。
Burada çok ünlü Çin çayı var. Türkiye'nin Çin çayı da çok ünlü. Biz bu iki kültür arasındaki konuşmaları falan yapmayı çok seviyoruz.
今年是这个“一带一路”倡议提出的十周年，还有我们的这个有一个习近平主席提出的叫全球文明倡议。那么中国跟土耳其都是文明古国，都在丝绸之路上面，我们特别希望多做一些文化交流活动，互相学习。
Hayır.
啊啊，我您您再说一遍。
啊，我就说那个“一带一路”提出，今年是一带一路提出倡议十周年，还有习近平主席提出的文明倡议，中国跟土耳其都是文明古国，都在丝绸之路沿线上。
嗯。
我们特别希望今后加强中国跟土耳其之间的文化的交流啊。
Yani e, bu yıl e, Kuşak ve Yol girişimin e, e, ortaya koyduğu on, on, onuncu yıldır ve aynı zamanda Xi Jinping, e, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in e, küre, küresel medeniyet girişimi e, koyduğu, yani ortaya koyduğu bu yıl bu, bu yılında e, ve bu zamanda e, Çin tarafından Türkiye ile e, daha da fazla e, kültürel iletişim e, e, çoğalmak istiyoruz.
好，谢谢您的采访，谢谢。
Etkinliğe.